Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz. Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Kardelen televizyon ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Seda Nur Bingöl, Ana Haber Bülteni ile karşınızdayım. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in açıklamalarına tepki gösterdi. Çelik, Özgür Özel siyasi tarih bilmiyor dedi.
Niteliksiz siyasetin markası oldu. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik bu sözlerle CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e tepki gösterdi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, cuntanın başına geçen Recep Tayyip Erdoğan artık cunta başkanıdır demişti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten bu söyleme tepki geldi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Cumhurbaşkanımıza dönük çirkin sözlerine verilecek cevabımız Avrupa'daki aşırı sağcılara, Türkiye içindeki cuntacı mandacılara verdiğimiz cevapların aynısıdır dedi. Çelik, Özgür Özel siyasi tarih bilmiyor, siyasi tarif yeteneğinden yoksun ve siyasi kavramlardan haberdar değil ifadesini kullandı. Özel'in siyasi söyleminin Avrupa'daki aşırı sağcılarla birebir benzerlik göstermesinin vahim bir durum olduğunu dile getiren Çelik, Özgür Özel'in Cumhurbaşkanımıza dönük kullandığı ifadeler, Türkiye ve İslam düşmanı Avrupalı aşırı sağcı siyasetçilerin düşmanca sözlerinin aynısıdır ifadelerini kullandı. Özel'i siyaset karşıtlığıyla suçlayan Çelik, Özgür Özel'in geldiği noktaysa tamamen niteliksiz siyasetin markası olduğu açıklamasında bulundu.
Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşen DEM Parti heyeti Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la da Cuma günü görüşme gerçekleştirecek.
DEM Parti heyeti geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Heyetin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la görüşeceği tarih netleşti. Görüşme Cuma günü yapılacak. Terörsüz Türkiye hedefinde Nisan ayında önemli gelişmeler yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, DEM Parti'den Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'ı geçtiğimiz günlerde Beştepe'de kabul etti. Bu gelişmelere şimdi bir yenisi daha ekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmesi sonrası Pervin Buldan, önümüzdeki hafta Adalet Bakanlığı ile görüşme yapmayı planlıyoruz. Diyalog kanallarının açık tutulması toplumsal barışın anahtarıdır demişti. Beklenen görüşmenin günü netleşti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç Cuma günü DEM Parti heyetiyle bir araya gelecek. Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç DEM Parti heyetiyle Cuma günü saat 14'te görüşecektir Denildi. Görüşmede İmralı'ya giden Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in yer alması bekleniyor.
Her konuşmasında ayrı birine sataşan CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu kez Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i hedef aldı. Proje okullarında yaşanan atama tartışmaları üzerinden alnını karışlarım dedi. Yusuf Tekin'den Özgür Özel'e yanıt gecikmedi.
O Milli Eğitim Bakanı'nın eninde sonunda alnını karışlayacağız. Alnını karışlayacağız.
Kimden neyi ele geçiriyoruz ya? Biz devletiz, Milli Eğitim Bakanlığıyız ya. Yani siz bu okullar şu Merdi Kıpti şecaat arz edeyim derken sirkatin söylermiş tarzından ifadesiyle ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Onu zaten hukuki süreci yürüteceğiz. O ayrı bir süreç.
Proje okullarında yaşanan atamalara ilişkin tartışmayı CHP Genel Başkanı Özgür Özel başlattı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hedef aldı, alnını karışlarım ifadesini kullandı.
Türkiye'nin birbirinden kıymetli okullarını çökertmeye, ele geçirmeye çalışıyorlar. Boşuna proje dememişler. Bu projeye karşı hep birlikte direneceğiz. O Milli Eğitim Bakanı'nın eninde sonunda alnını karışlayacağız. Alnını karışlayacağız.
Yusuf Tekin, Özgür Özel'in bu yersiz çıkışına yanıt verdi. Önce sosyal medyada provoke edilen proje okullarındaki atamaların gerçek yüzünü anlattı. 2024 yılında performans değerlendirmesi yapılamadığı için atama takvimini bir yıl ertelendiğini belirten Bakan Tekin, bu yıl Ocak ayı başında takvimi ilan ettik dedi. 38 bin arkadaşımızın görev süresi doldu, %80'inin görev süresi uzatıldı. 6 bine yakın arkadaşımızın görev süreleri uzatılamadı ifadelerini kullandı. Daha sonra Özgür Özel'in açıklamasını gündemine aldı Tekin.
Şunu ifade ediyor demek ki bu genel başkan. Bu okullar bizim arka bahçemiz olarak biz kullanmaya çalışıyorduk. Ama şimdi siz bizim elimizden alıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Siyasetçilere duyarlı, tutarlı, ahlaki davranmaya davet ediyorum.
Bakan Tekin, Özgür Özel'e İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluk olayları üzerinden yanıt verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel çok enteresan bir manipülasyon sürecinin içerisinde. Nerede oynuyor topunu? Bildiği yalan, manipülasyon ve iftira sürecinde oynuyor. Sayın Özgür Özel'in şu anda oturduğu koltuk İstanbul'un, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin malını çalıp çırpan, bu hırsızlıkla elde ettiği paralarla Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde delege satın alan bir kişinin oturttuğu koltukta oturuyor Özgür Özel. O zaman Özgür Özel şunu yapmaya çalışıyor. Kendi oturduğu koltukla ilgili manipülatif tartışmalar var. Bu tartışmaların dışına çıkmak için Manipülatif söylemler içerisine giriyor. Özgür Özel'e tavsiyem şu: önce bu eleştirilerle ilgili cevabını versin. Oturduğu koltuğa hakkıyla mı geldiğini, yoksa delegeler, bir kısım delegelerin satın alınması süreciyle mi geldiğini bir açıklasın.
Erzurum siyasileri de Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e destek verdi. İlk açıklama Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'den geldi. Söylemleri şiddetle kınıyorum diyen Başkan Sekmen, Özgür Özel'in açıklamaları siyasi etikten uzak, devlet ciddiyetine yakışmayan talihsiz sözlerdir. Bu millet kimin eğitim için taş üstüne taş koyduğunu, kiminse sadece laf ürettiğini gayet iyi bilmektedir. Bizler eğitimde nitelikli dönüşüm sürecini öncülük eden dünya liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendinin ve Sayın Bakanımızın daima yanındayız ifadelerini kullandı. AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu ise Milli Eğitim Bakanımız Sayın Profesör Doktor Yusuf Tekin'e yönelik kullanılan seviyesiz ve hadsiz ifadeleri asla kabul etmiyoruz ifadeleriyle başlayan bir mesaj paylaştı. Küçükoğlu, hiç kimse devletin bakanına saygı sınırlarını aşarak had bildirmeye kalkamaz. Alnı karışlanacak kişi ve yer arıyorsanız önce kendi belediye başkanlarınız ve yöneticilerinizden başlayabilirsiniz. Baştan aşağı hukuksuzluk ve şaibelerle dolu bir yapının böyle yaman bir çelişki içerisinde olduğunu görmek bizleri yine şaşırtmadı dedi.
Yolsuzluktan tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun avukatları tutukluluk haline itiraz etmişti. Yapılan itiraz mahkeme tarafından reddedildi.
Yolsuzluk suçundan tutuklanan Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuna itiraz edilmişti. O itiraz mahkeme tarafından reddedildi. Yine Murat Ongun'un tutukluluğuna yapılan itiraz da reddedildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından İBB'ye yönelik başlatılan soruşturmalarda süreç işliyor. Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda tutuklu bulunan Ekrem İmamoğlu'nun avukatları tutukluluğuna itiraz etmişti. İtiraza ilişkin bir gelişme yaşandı. Mahkeme itirazla ilgili kararını vererek Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuna itirazı reddetti. Kararla birlikte Murat Ongun'un da tutukluluğuna itiraz reddedildi.
Piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek 7 Temmuz 2022'de şehit düşmüş ancak naaşına ulaşılamamıştı. Erzurumlu şehidin naaşına 3 yıl sonra ulaşıldı.
7 Temmuz 2022'de şehit düşen piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek'in naaşına ulaşıldı. Şehit ateşi Erzurum'a düştü.
Türkiye'nin terörle mücadelesi yurt içinde olduğu gibi sınır ötesinde de devam ediyor. Bu kritik mücadelede acı haber geldi. Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde 7 Temmuz 2022'de şehit düşen piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek'in naaşına ulaşıldı. Konuya ilişkin açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Açıklamada Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde 7 Temmuz 2022'de şehit olan naaşına ulaşılamayan kahraman silah arkadaşımız piyade uzman çavuş Nurettin Tokyürek'in aziz naaşına ulaşılmıştır denildi. Şehit Tokyürek'in acısı Erzurum'da yaşayan ailesini bir kez daha yaktı. Naaşına 3 yıl sonra ulaşılan şehit Tokyürek için yarın Narmanlı Camii'nde öğle namazına mütakip cenaze namazı kılınacak. Daha sonra Palandöken ilçe Sığırlı Mahallesi'nde son yolculuğuna uğurlanacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 26 Nisan Cumartesi günü Erzurum'a gelecek. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen ziyaret öncesi Cumhurbaşkanı'na bizzat davette bulundu.
Türkiye sevdalısı. İşte
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 26 Nisan Cumartesi günü Erzurum'a gelecek. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Cumhurbaşkanı'na özel davette bulundu. 26 Nisan Cumartesi günü geçmişiyle medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan Erzurum çok önemli iki büyük programa aynı anda ev sahipliği yapacak. Palandöken Ekonomik Forumu'nun sunumuyla EİT 2025 Turizm Başkenti resmi açılış töreni gerçekleştirilecek. Resmi açılış töreni öncesi Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir araya geldi. Başkan Sekmen, Cumhurbaşkanı'nı Erzurum'a davet etti. O anlara ait fotoğrafları sosyal medya hesabından paylaşan Başkan Sekmen, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Erzurum hem ekonomik atılım sürecini hızlandıracak hem de turizmde örnek bir şehir olma yolunda önemli bir adım atacaktır. Bu tarihi günün Erzurum'a, bölgemize ve ülkelere hayırlar getirmesini diliyorum notunu düştü.
Erzurumspor Futbol Kulübü birazdan kritik bir karşılaşmaya çıkacak. Dadaşlar saat 20'de deplasmanda Adanaspor'a konuk olacak.
Erzurumspor Futbol Kulübü zirve takibinde. Dadaşlar bugün saat 20'de Adanaspor'a konuk olacak. Erzurumspor Futbol Kulübü kritik noktadan zirveye ortak olmaya çalışıyor. Bugün deplasmanda Adanaspor'la karşılaşacak. Yeni Adana Stadyumunda saat 20'de başlayacak maçı hakem Alparslan Şen yönetecek.
Çorum Futbol Kulübü beraberliğiyle 4. sıraya inen Erzurumspor Futbol Kulübü direkt play-off finali oynamak için Adanaspor karşısında galibiyet arayacak. Teknik direktör Hakan Kutlu cezalı durumda olduğu için maçı tribünden takip edecek. Sakatlığı devam eden Azubuike karşılaşmada forma giyemeyecek. Çorum FK maçında da forma giyemeyen oyuncuyla birlikte Mamba, Celal, Sefa, Enes ve Batuhan da sakatlıkları sebebiyle olmayacak.
Erzurum'da dün akşam saatlerinde başlayan kar yağışı sabah saatlerinde de etkisini sürdürdü. Nisan ayında yağan karla birlikte hava sıcaklıkları da hissedilir şekilde düştü.
Erzurum baharı beklerken yeniden kar yağdı. Nisan ayı geldi ancak Erzurum'a henüz bahar gelmedi. Gece saatlerinde başlayan kar yağışı sabahta etkisini sürdürmeye devam etti. Bu yağışın ilerleyen günlerde de devam etmesi bekleniyor. Erzurum'da akşam saatlerinde başlayan kar